E, terk ettin beni, gittin yine. Ne var ki orada?
Şeyleri kediler ya.
Tel, te, teli kapattın mı?
Yani hep kapalı da minderleri aldım oturmasınlar diye.
Oturuyor vallahi herkes. Sohbeti en sakin zaman ama.
En sakin evet.
Vallahi. Turgut Bey'le Mükerrem Hanım'ı seyrediyorlar bizi. Buradan zoom yapıyorum.
He.
Evet, paparazzi yaptım size. Evet, o vallahi yaptım.
<laughs> İyi akşamlar.
Anneannem yaşatsaydı oturturduk şurada.
Bayılırdı, bayılırdı.
Ama ben çok oturttum onu öyle çimenlerde, havuz başında, evde.
Ha. Çok. Havuzdan korkuyordu. Havuz.
Hayır, o hayır. Alzheimer olduktan sonra bir şey yaptı.
Evet.
On, on,
Gel kız bak diyordum ne güzel. Aa, istemiyordu.
yok, sonra oldu o korku.
Evet.
Sahil güvenlik botu. Onu da biliyorsun.
Tabii.
Nereden, üstünü mü okudun?
Evet. Yani yakındaydı ya şurada.
Vallahi helal olsun. Yakında dediği.
O geliyor. Bak, ya da çağırıyorlar kaçak maçak var mı diye. Ay bir ara çok kaçak vardı ya.
Hmm.
Bu dağlara tırmanırken gördüktü. Bu
Aa.